Allah'a, mineşşeytanirracim, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman, Rahim Allah'ın ismiyle. Ve yekulune, ve diyorlar ki onlar hem yoksullara yardım etmiyorlar hem de yoksullara yardım edelim diyenlere siz apaçık bir sapıklık içindesiniz diyerek suçluyorlar onları. Ayrıca bununla da kalmıyorlar ve yekulune, ve diyorlar ki mete hazel va'du in kuntum sadıkîn. Mete ne zaman, hazel va'du, bu vaat ne zaman? Yani ne zaman biz hesaba çekilecekmişiz? Ahiret ne zamanmış? Sual sorgu ne zamanmış? Yani inanmıyoruz biz bunlara. Yok işte yoksullara yardım etmezsek başımıza bela gelirmiş. Yok putları tanırsak başımıza bela gelirmiş. Puta taparsak, Allah'ın emirlerini terk edersek başımıza musibetler gelirmiş. Biz bunlara inanmıyoruz. Mete, ne zaman? Gösterin bakalım bize. Hazel vaadu, bu ilahi vaat, Allah'ın cezası, Allah'ın belası ne zaman gelecek? İn şayet küntüm iseniz sadıkîn. Siz doğru söyleyenlerseniz Allah'ın azabı, Allah'ın belası ne zaman gelecek söyleyin bakalım diye küstahça meydan okuyorlar Allah'ın emirlerine karşı. Sonra ma yanzurune, buradaki ma önce yine olumsuzluk ma'sı la anlamında, sonra olumluya çevrilecek. Ma yanzurune, beklemiyorlar bunlar, bakmıyorlar. İlla sayhaten vahideten. Sayha yüksek desibeldeki ses, kulakları sağır eden, sonra da insanı yere düşüren casiye diyor ya Kur'an-ı Kerim'de başka bir yerde, insanları dizüstü yere çöktürüp helak eden, öldüren çok yüksek desibeldeki ses. مَا يَنْظُرُونَ اِلَّا sayhaten vahideten. Böyle yüksek desibeldeki sesi göndeririz. Allah Teala gönderir. Bunu mu bekliyorlar? Geçmiş ümmetlerden bazılarına bu şekilde bela verdiğimiz gibi ki Allahu Teala ne diyor? Hasefne, biz kimisini yerin dibine geçirdik. Mesela Karun'u toprak yuttu sarayı ile adamlarıyla beraber.
Evet, mesela Mısır toplumunun en zengin insanı, multimilyoner, milyarder, şimdiki ifadeyle milyar dolarların sahibi, Allah Teala o topluma, Firavun toplumuna, Karun da başbakan değil mi? O topluma toplu bir bela vermeden evvel belki ibret alırlar diye küçük bir örnek, kendi kudretine, yüceliğine, küçük bir kudretine örnek olarak Karun belasını gösterdi onlara. Karun'u bulunduğu toprak yuttu. Ve gördüler hepsi. Gördüler ama ibret almadılar, değil mi? Ne demişlerdir? İşte yer sarsıntısı oldu da orada toprak yuttu. Yer çöküntüsü oldu. Her şeyi madde ile izah edenler yer çöküntüsü oldu o bölgede de Karun dünyadan göçtü, öldü demişlerdir. فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْاَرْضِ diyor değil mi ayet-i kerimede? Kendisini, çevresini, sarayını yerin dibine geçirdik. Ve başka bir yine ayet-i kerimede Allah Teala çakıl taşları gönderiyor bazı ümmetlere. O şekilde yağıyor çakıl taşları. Yarım saat diyelim. Hiçbir iz kalmıyor o medeniyetten. Bir kısmına tufan, sel gönderiliyor. Allah Teala o şekilde onları yeryüzünden, tarihten siliyor. Burada da Allah Teala مَا يَنْظُرُونَ اِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً, tek bir ses, yüksek desibeldeki sesle helak edilmeyi mi bekliyorlar bunlar? Ve hum yahismun. Perişan eder Allah Teala onları o şekilde eski ümmetlerden bazılarını helak ettiği gibi. De o bela gelince fela yesteti'une tevsiyeten, hiç etraflarına bir vasiyette de bulunamazlar. Bir tavsiyede de bulunamazlar. Yani şöyle yapalım da kurtulalım, şuraya kaçalım, buraya kaçalım da diyemezler. Mesela 79 tarihinde değil mi? Miladın 79. tarihinde, zamanımızdan aşağı yukarı 2000 yıl önce, 1950 yıl önce, 1950 yıl önce Pompei İtalya'da o şekilde helak edildi. Kaçamadılar. Limana gitseler limanda kaynıyor. Bu tarafa gitse her taraftan tepelerine lav püskürtüyor değil mi? Dağ tepelerinden ateşli lavlar püskürtüyor. Allah o şekilde helak etti onları, Pompei halkını.
İşte bunlardan ibret almıyorlar mı? Bunlardan ders almıyorlar mı? مَا يَنْظُرُونَ اِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً وَهُمْ يَخِصِّمُونَ. Ve فَلَا يَسْتَطِيعُونَ تَوْصِيَةً. Bir tavsiyede de bulunamazlar. Şuraya kaçalım, buraya kaçalım da diyemezler. Ve la ila ehlihim yerciun. Ailelerine de, evlerine de dönemezler. Geçti. Eve gideyim derler. Oradan da bela, musibet. Onlar da kendi derdinde. Toplu bela, toplu musibet geldiği zaman. Halbuki uyarılırlar değil mi? Mesela Musa Aleyhisselam'ın toplumunda Firavun'un kendi hanedanından uyarıcı vardı. Ne diyordu ayet-i kerimede? Yektumu imanehu. Yektumu kitman, gizlemek. Yektumu gizliyor, imanehu. İmanını gizleyen bir adam, raculun müminun min ali firavne. Firavun hanedanından onlara ne demişti? Demişti ki etaktulune raculen en yekule rabbiyallah. Etaktulune, siz öldürecek misiniz? Yani Musa'yı. Etaktulune raculen, bir adamı siz öldürecek misiniz? En yekule rabbiyallah. O adam sadece Rabbim Allah'tır dediği için onu öldürecek misiniz? Sizin yaptığınız akıl kârı mı bu? Akla uygun mu? Ve in yekü kâziben, eğer bu Musa yalancı ise fe aleyhi kezibu. Yalanı onun boynuna. Ortaya çıkar zaten yalanı birkaç sene sonra. Ama ve in yekü sadikan, eğer doğru söylüyorsa yusibkum ba'dullezî ya'idukum. Onun vaat ettiği şeylerin bir kısmı, onun vaat ettiği şeylerin bir kısmı size de nail olur. Kavuşursunuz, elde edersiniz. Dünyada da ahirette de onun vaat ettiklerine kavuşursunuz, elde edersiniz. Bir bunu düşünseniz ya, diyor o mümin adam da. Mümin suresine işte mümin ismi bu adamın yüzünden veriliyor. Firavun hanedanından para da var, pul da var, zenginlik de var ama iman etmiş Musa'ya. Yani makamı onu Musa'ya iman etmekten engellememiş. Doğruyu söylüyor. Doğruyu söyleyebiliyor o toplumda. Tıpkı Ebu Bekir Efendimiz gibi değil mi? Ebu Bekir Efendimiz de zengin, şerefli bir insandı Mekke'de ama diğer zenginler gibi yapmadı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında yerini aldı. O bütün meşakkatlere, sıkıntılara Peygamberimizle diğer yoksul müminler kölelikten kurtulmuş. Hatta kendisi kölelikten kurtardı değil mi? Bilal Efendimizin parasını verdi. Hazreti Bilal işkence çekiyordu.
Sahibi işkence ediyordu değil mi? Onları 5 tane köleyi kölelikten kurtardı Ebu Bekir Efendimiz. Yani o yoksullarla, kölelerle beraber olmayı tercih etti. Ahireti gördüğü için, dünya hayatının faniliğini, geçiciliğini gördüğü için. İnnallâhe, o adam diyor ki innallâhe, şüphesiz Allah, o mümin adam Firavun hanedanından la yehdi, kılavuzlamaz. La yehdi, yöneltmez, yönlendirmez. Men huve musrifun kezzab. Her müsrif ve yalancıyı Allah hakikata, doğrulara yönlendirmez. Ne demek müsrif? Müsrif haddi aşan. Her konuda haddi aşana müsrif denir. Bu konuda da, iman konusunda da veya Musa Aleyhisselam'a dostluk, düşmanlık konusunda da Firavun ve hanedanı, ona bağlı olanlar haddi aşmışlardı. Onun için israf, müsrif deniyor onlara. Öldürecekler. İman edenleri öldürüyorlar. Başka bir suçu yok adamın. Allah diyoruz yani sizi parantez içinde sizi hidayete kılavuzlamaz. Böyle yapmaya devam ederseniz. Şimdi iman etmek, inanmak, aklı tatile çıkarmak değildir. İman ederse kişi aklı bırakmıştır. Doğmalara tapıyor o. Doğmaları kabul. Hayır, öyle bir şey yoktur. İnanmak aslında esasında aklın gücünü kamçılar. Daha da çok şeyler, yeni şeyler öğrenir, elde eder akıl inandığı zaman, mümin olduğu zaman. İnanmak entelektüel tembellik yapmak değildir. İnanmak aklı daha etkin kullanmak, inanmak aklı daha isabet edici şekilde kullanmaktır. Bu evreni eğer anlamak istiyorsak evrenin yaratıcısının emirlerine bakalım. Kur'an-ı Kerim ne emretmiş? Akla aykırı bir şey var mı? İçki yasağı mı? Zina yasağı mı? Faiz yasağı mı? Adam öldürme yasağı mı? Hırsızlık yasağı mı? Bunların akla aykırı bir şeyi var mı? Kısas mı? Bak 10 gün önce Japonya'da 3 kişi idam edildi. Japonya'da idam ediyor. Dünyanın en kalkınmış toplumlarından biri. Hani GDP'de dünyadaki en yüksek toplam Gelirde Amerika, Çin, Japonya bunlar geliyor değil mi önde? ABD'de de Amerika'da da idam var. Çin'de de idam var. Japonya'da da idam var. Türkiye'de de idam olmalıdır. Mutlaka Türkiye'de de idam cezasına geri dönülmelidir. Bu Allah'ın emridir, kısastır. Kısasta hayat vardır diyor. Kim? Kur'an-ı Kerim. Veleküm fil kısası hayatü ya ulil elbab. Ey akıl sahipleri, kısasta sizin için hayat vardır. Birkaç kişiyi öldürürsünüz ama toplum rahat eder. Diğerlerinin öldürülmesinin, diğer cinayetlerin önüne geçmiş olursunuz. Nasıl ki bir yol, yolda dikenler çıkmış. O dikenleri ayıklamaz mıyız? O dikenleri koparmaz mıyız? Bir toplumun içinde de böyle diken gibi zararlı unsurlar, zararlı insanlar olur. Onların boyunlarının mutlaka koparılması gerekir. Aksi takdirde cinayetlerin, zulümlerin, haksızlıkların önü alınamaz. Şimdi çağın ruhuna ayak uyduralım. İdamı kaldırdık onun için. İyi mi oldu? Her gün bir yığın hepimizi üzen, üzücü cinayetler, feci, vahşi cinayetler işleniyor Türkiye'de. Her gün birçok ailenin canı yanıyor. O ailenin fertleri bu dünyadan göçünceye kadar 20 sene, 30 sene o acıyı yaşamaya devam ediyorlar. Kendi kayıpları için üzülmeye elbette devam ediyorlar. Hepimiz insanız. Çağın ruhuna ayak uyduralım diyerek onların peşinden gidersek, Avrupalıların, Avrupa Birliği'nin peşinden gidersek, huzursuzluk içinde kalmaya, vahşilerle, canilerle aynı sokakları, aynı mahalleleri, aynı evleri, aynı apartmanları paylaşmaya devam etmek zorundayız demektir. Çağın ruhuna ayak uydurmaya kalkarsak günahlara batarız. Kendimize yazık ederiz. Bir zamanlar kilise doğruyu söyleyen insanları cezalandırıyordu. Ateşte yakıyordu. Tanrı birdir, Allah birdir diyenleri kilise direğe bağlayıp, İngiltere'de de var, kendi İngiliz, Fransa'da da var, Almanya'da da var. Birçok insan, onları önümüzdeki derslerde inşallah şöyle kısaca hayatlarını bir görelim. Bunlara heretik diyorlardı. Heretic yazılıyor. Bunları direğe bağlayıp yakıyorlardı Allah birdir diyenleri. 1300'lerde, miladi 1400'lerde, 1500'lerde.
Kilise bunları cezalandırıyordu ölümle. Ölümle cezalandırıyordu. Dünya dönüyor diyenleri değil mi? Ölümle cezalandırıyordu. Sonra ne oldu? Sonra Fransız İhtilali oldu 1789'da. Bu defa o da inananları aforoz etti. Kiliseyi aforoz etti. Haşa, haşa Tanrı'yı aforoz etti. Laiklik. Fransız İhtilali laikliği getirdi, milliyetçiliği getirdi. O duygular, o düşünceler Fransız İhtilali ile geldi ve Tanrı'yı aforoz etti. Peki sonra ne oldu? Tanrı'nın yerine insanı koydu. Yaratıcı insandır dedi. Allah'ın yetkilerine sınır koymaya, Allah'ın yetkilerini sınırlamaya çalıştı laiklik. Allah kilisenin içinde, onun dışına çıkmayacak. Allah'ın emirleri kilisenin bahçesinin dışına çıkmayacak dedi. Bizdeki laikler de aynı. Bizdeki laikler de 100 sene evvel, 120 sene evvel Fransızcayı çok iyi biliyorlardı hepsi. Fransız kültürüyle yetiştikleri için aynı şeyi savunuyorlar hala. Allah'ın emirleri caminin dışına çıkmayacak. Allah'ın emirleri senin evinin dışına çıkmayacak. Toplumda hayır. Toplumda yok. Kamuda Allah'ın emirleri olmayacak diyor bizdeki laikler de. Aynı Fransız laikleri gibi. Zaten bizdeki aydınlar Avrupa aydınlarının kötü birer fotokopisidir. Avrupa aydınlarının, Fransız aydınlarının kötü birer fotokopisidir. İşte onun için biz laik değiliz diyoruz. Elhamdülillah. Allah bizi yaratmış. Her konuda biz Allah'ın emirlerine ve yasaklarına uymaya çalışıyoruz. Çalışacağız inşallah. Laiklik geldi. Haşa Tanrı'yı aforoz etti. Bu sefer de sahte tanrılar, bir yığın sahte tanrılar ortaya çıktı. Sahte tanrıların en tanıdığımızı da insan. İnsanı Tanrı yerine koydu. İnsan ben yaratıcıyım dedi. Hala da diyor. Yarattı diyorlar değil mi? Bunu cümlede kullanıyorlar. Yarattı, şunu yarattı, bunu yarattı diyorlar. Modern hayat kendi kültürünü bize empoze etmeye çalışıyor. Modern hayat kendi kültürünü bize hakim kılmaya çalışıyor. Ne diyor mesela? Hızlı okuma teknikleri. Ne demek hızlı okuma? Kur'an ne diyor? Efela yetedebberûnel Kur'an. Onlar Kur'an'ı böyle ağır ağır, cümle cümle üzerinde durarak okumuyorlar mı?
Başka bir ayette varattilil Kur'ane tertile. Kur'an'ı ağır ağır okuyun. Ağır ağır okuyun da ondan yararlanın, değil mi? Efendim o başka bu başka. Hayır. O başka bu başka değil. Kur'an'ı eğitim sistemi veya Kur'an'ı eğitim stili diyelim biz ona, diğer bilim dallarında da örneklik ederse işte o zaman Müslümana her bilim dalında Kur'an'ı eğitim sistemi örneklik ederse işte o zaman ancak İbn Sina'lar yetişir, Cabirler yetişir. Tekrar yeryüzünün yıldızlarını bizler çıkarırız. Kendimiz de huzur içinde oluruz o zaman. Evlatlarımız da inşallah huzur içinde olur.